Sultanların şehri, şehirlerin sultanı Edirne'mize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün burada sizleri ağırlamaktan son derece mutluluk ve onur duyduk. Türkiye buluşmaları kapsamında bugün elimizde çok değerli milletvekillerimizle, MKYK üyelerimizle, bakanımızla Edirne'nin her bir ilçesini, her bir mahallesini, her bir köşesini ziyaret edeceğiz. Hem sivil toplum kuruluşlarımızla, esnafımızla, vatandaşlarımızla, gençlerimizle, kadınlarımızla eş zamanlı olarak Edirne'nin her bir sokağında bir arada olacağız.
AK Parti teşkilatlarımızla buluşma kapsamında hazırladığı Türkiye buluşmalarından birini Edirne'de gerçekleştiriyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın selamlarını iletiyorum öncelikle. Kendisi bütün Edirnelilere selamlarını iletti. Tabii seçimlerden sonra AK Parti kendi teşkilatlarıyla beraber bir yenilenme süreci içerisinde olmak üzere Türkiye buluşmaları çerçevesinde tüm Türkiye'de illerde sivil toplum kuruluşlarını, gençleri, kadınları, şehitleri, gazileri, sivil toplum kuruluşlarının dernekleri ve esnafları ziyaret ederek onlarla buluşuyor. Ve bugün de biz Edirne'de bunu gerçekleştireceğiz. Gençlik ve Spor Bakanlığı olarak da biz de tabii uygulanan politikaları, belirlenen politikaları uygulamakla sorumluyuz. Öncelikle birkaç hususu, bakanlığımla ilgili hususu belirtmek istiyorum. Tabii malumunuz 2024-2025 eğitim öğretim yılı üniversitelerde başlıyor. Bu süreç içerisinde bakanlığımıza bağlı 856 yurtta toplam 987 bin civarında yatak kapasitesiyle gençlerimizin barınma ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Bu dönem yapılan başvuruların %91'ini şu anda yerleştirdik ve yine yerleştirmeler devam ediyor. İlgili yurtlarımızda, illerimizde, üniversitelerimizin açılışlarının sırasına göre milletimizin hizmetindeyiz. 180 bin olan yurt kapasitesini 980 binlere taşıdık. Ve burada gençlerimize barınma imkanı sağlıyoruz ve sabah kahvaltısı ve akşam yemeğini ücretsiz olarak devletimiz sağlıyor. Hizmetlerimizi artırıyoruz. Büyük bir barınma gücüne sahip Kredi Yurtlar Kurumu'nu yönetiyoruz. Yerleştirme süreci böyle devam ediyor.
Malumunuz Kredi Yurtlar Kurumu 6 Şubat depremlerinde ve ondan sonraki pek çok afette ve sel baskınında yurtlarımız milletimizin hizmetinde oldu. Yaklaşık 1,5 milyon vatandaşımız bu deprem sırasında yurtlarımızda kaldı. Yani vatandaşlarımızı orada misafir edip devletin güvenli tesislerinde onları misafir ettik. Bu süreçte de çok önemli bir rol oynadı yurtlarımız. Onun dışında tabii biz Gençlik ve Spor Bakanlığı olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın sporun içinden gelmesi nedeniyle de çok şanslıyız. Gençlerle olan diyaloğu nedeniyle de çok şanslıyız. Ve binlerce tesis yapıldı. Halı sahalardan tutun, tenis kortlarına, basketbol sahalarına, voleybol sahalarına, kapalı spor salonlarına, yüzme havuzlarına, stadyumlara kadar tesisler yapıldı. Her tarafta bu tesislerin eserleri gözüküyor ve bir yandan da bu tesisleri yapmaya devam ediyoruz. Hemen sağımızda bir parkur, kürek parkuru yapıldı. Burada geçen hafta Avrupa Gençler Kürek Şampiyonası gerçekleştirildi ve şimdi de Balkan Şampiyonası gerçekleştiriliyor. Yani Edirne'miz için bir spor şehri olma yolunda, Balkanların spor şehri olma yolunda ilerliyor Edirne'miz. Envantere baktığımız zaman 700'ün üzerinde yarı olimpik ve olimpik havuz yapılmış. İnşaatı devam eden yaklaşık 200 tane var. Yani 1000 tane yüzme havuzu inşa edilmiş ve edilmeye devam ediliyor. Bu yüzme bilmeyen kalmasın projesi çerçevesinde yaklaşık 11 milyon çocuğumuza yüzme öğretmişiz. Onları okullardan alıyoruz. Eğitim öğretim zamanı okullardan alıyoruz. Valiliklerimizle bunları organize ediyoruz. İl müdürlüklerimizi organize ediyoruz. Onları yüzme havuzlarına götürüyoruz. Yüzme öğretiyoruz. Yine ailelerden çok büyük teveccüh var. Çocuklarını alıp getiriyorlar. Ya spor okullarında, biz spor okullarında hep yüzme ve diğer branşlardaki faaliyetlerle milletimizin ve gençlerimizin hizmetindeyiz. Gençlik ve Spor Bakanlığı gerçekten Avrupa'da en büyük modern tesislere sahip olan bir ülkeyiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde ve partimizin politikaları çerçevesinde engelli vatandaşlarımıza büyük destek veren bir iktidardır AK Parti. Bunun sonucunda aileler çocuklarını spora yönlendirdi. Biz onları federasyonlarımız vasıtasıyla, spor kulüplerimiz vasıtasıyla onları spora yönlendirdik. Onların yaşam azimlerini Yaşam mücadelelerini ve yaşamdan keyif almalarını sağlayacak bir iyileştirici gücü olan sporu onlarla buluşturduk. Ve bu sporla beraber görüyorsunuz, belki izlemişsinizdir. Onların mücadelesini, sevinçlerini, coşkularını, heyecanlarını ve ailelerinin sevincini hepimizi çok mutlu etti. Arkadaşlarımızla beraber şimdi ilçelere dağılacağız ve sivil toplum kuruluşlarını, esnafları, gençleri, kadınları dinleyeceğiz. O yüzden tekrar sizlere teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar diliyoruz.
Sayın Bakan, Edirne'nin bir beklentisi var. Yıllardır Edirne'nin kanayan yarası, stadyum ve stadyum projesi. İlk ağızdan efendim son durum nedir? Bunu sizden almak isteriz. Teşekkürler.
Evet, şimdi tabii stadyumun projesi hazır. Biz onun projesini arkadaş vekillerimizle, il başkanımızla, valimiz hep beraber hazırladık. En kısa zamanda başlayacağız. Onunla ilgili çalışmalarımızı tamamlıyoruz. Malumunuz Tunca'da çok güzel bir tesis yaptık. Öncelikle Edirnespor'u oraya taşıdık. Bu haftada maçları başlıyor, çevre düzenlemesiyle vesaire tribünleri de gerçekleştirildi. Ve stada güzel bir yer konusunda bakıyoruz, arkadaşlarımızla değerlendiriyoruz. Bu tabii bizim önemli bir işimiz dedim ya, 36 tane stat yapıldı, sırada yapılacak statlar var. Bunlardan bir tanesi de inşallah Edirne'de olacak. Güzel bir proje hazırladık. Yaşayan bir stat projesi hazırladık. İnşallah içinde spor salonlarıyla, tesisleriyle sadece 15 günde bir maç oynanan değil, her zaman aktif olan, faaliyetleri olan kültür merkeziyle, içindeki diğer alt spor salonlarıyla olan güzel bir tesis projemiz hazır. İnşallah kısa bir zaman sürede başlayacağız. Bu da bizim tabii daha önce de söylediğim gibi Edirne için verdiğimiz sözlerden bir tanesi. Bunu da gerçekleştireceğiz çünkü AK Parti her zaman verdiği sözleri yerine getiren, hizmet eden bir parti. Bunu da gerçekleştireceğiz. Bu noktada il başkanımız da, vekillerimiz de takip ediyorlar. İnşallah çok kısa sürede bunu da gerçekleştirmiş olacağız.
Tarihi verebiliyor musunuz efendim?
Tarihleri çabuk hazırlayalım. Teşekkürler.
Bu ay merkezde 700'e yakın üye çalışması yaptık. Tabii hepsini getiremediğimiz için temsili olarak 6 arkadaşımızı getirdik. İzniniz olursa buraya davet edeyim, rozetlerini takalım birlikte.
Tabii tabii.
Buyurun arkadaşlar.
Genç arkadaşımız.
Şöyle bakalım istedim.
Sağ ol.